Mine Söğüt. Özgürlük düşkünü kadınlar. Bir erkek bir kadını öldürdü ve başka bir erkek sorunu özgürlük düşkünü kadınların gayrimeşru ilişkilerine bağlayan bir tweet attı. Hikaye aynı. Özgürlük düşkünü bir kadın ve gayrimeşru yaşantısı içinde geçen bir ölüm hikayesi yazdı. Bu tweetteki özgürlük düşkünü kadınlar sıfatını yazın bir kenara. Burada kullanılan dile ve fikre öfke duysanız bile özgürlüğe karşı içselleştirdiğiniz kendi negatif algılarınızı da başka bir kenara yazın. Bunların arasında daha önce hiç düşünmediğiniz şeyler düşünerek biraz dolanın. Bu olayda öldürülen kadının fotoğrafına baktığınızda sizin aklınızdan neler geçtiğini düşünün. Peki ya öldüren erkeğe baktığınızda? Sonra düşündüğünüz her şeyi bir kenara bırakın ve sadece özgürlüğüne düşkün kadın sizin için ne demek onu düşünün. Özgürlüğün tehlikelerini, tehditlerini düşünün. Kadınlar özgürlüklerine düşkün olduklarında onların başına ne gelir, sizin başınıza ne gelir? Mesela anneniz özgürlüğüne düşkün olsaydı nasıl bir evde büyürdünüz? Karınız özgürlüğüne düşkün olsaydı nelere katlanmak zorunda kalırdınız? Kız kardeşiniz ya da ablanız özgürlüğüne düşkün olsaydı neler çekerdiniz? Kızınız özgürlüğüne düşkün olsaydı nelerden korkardınız? Özgürlüğüne düşkün bir kadının akrabanız, komşunuz, iş arkadaşınız, okul arkadaşınız, çocukluk arkadaşınız olduğunu düşünün. O aile, o mahalle, o iş, o okul, o çocukluk nasıl kazınırdı beyninize? Düşünün sansürsüzce. Amalarınızı düşünün, ancaklarınızı ve aslalarınızı ve zatenlerinizi de düşünün. Mesela ama kız kardeşim zaten öyle biriyle sevişmezdi. Annem asla öyle giyinmezdi. Ancak kız kardeşim öyle davranmazdılarınızı bir daha düşünün. Çevrenizdeki kadınların ya da bizzat sizin tercihleriniz gerçekten kendi tercihleriniz mi? Beklentileri karşılamak için mühürlenmiş olabilir mi çoğu kadının gerçek hevesleri? Bunları düşünün, sonra da şükredin. Etrafınızda özgürlüğüne düşkün kadın olmadığı için yaşadığınız sorunsuz hayata daha da sıkı sarılın. Ve o hayata sarılırken sıktığınız, boğduğunuz, yok ettiğiniz o kadınları, o kadınlığı hiç umursamayın. Kadınların özgürlüğüne düşkün olmaya kalkıştıklarında başlarına gelebilecek şeylerin onların kadınlığından mı yoksa ahlakınızın erkekliğinden mi kaynaklandığını sorgulayacak alanları inançlarla, geleneklerle, göreneklerle, toplumsal baskılarla, el alem ne derlerle, korkularla, endişelerle kapattığınız ve kadınları ve hatta bizzat kendi kadınlığınızı özgürlüğe değil tutsaklığa düşkün hale çevirerek oluşturduğunuz kozanızda öldürülen her kadının ve onu öldüren her erkeğin içinde çırpındığı kaçınılmaz şiddet döngüsünü yine görmezden gelin.
Erkeğe sahiplenme, kadına daha sahiplenilme arzusunu zehirli bir şerbet gibi sunan genel ahlakı onaylamaya devam edin. Sonra öldürülen kadının ve öldüren erkeğin fotoğraflarına bakıp siz de kendi meşrebinizce hikaye aynı deyin. Hikaye gerçekten aynı. Çünkü sizin hikayeniz aynı. Mine Söğüt.